Hani şimdi biz inanın güzel
Çocuklar inanın.
Pazarları. Hani şimdi bundan
Evet Aygül Hanım. Şimdi ilk kuramızı başlıyoruz. Ee, bir tane koç alıp üç tane de oradan alın. Sizde kalsın o. Diğerlerini ben alayım. Tamam, şimdi koyunları okuyacağım. Evet arkadaşlar, dört yüz seksen beş, iki yüz seksen bir, sıfır beş on yedi, tek yetmiş bir, doksan dokuz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek, Görüşmek üzere başkanım. Sağ olun. Merhaba, merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Selamlar. Merhaba. Evet. Evet, hoş bulduk. Merhabalar. Hoş geldiniz. Selam, selam. Ne haber? Hoş geldiniz. Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Selamlar. Sağ olun. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Merhaba hanımlar. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz.
Çok hoş bulduk. Sağ olun. Eksik olmayın. Merhabalar.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım.
Gerçekten biz niye tarımla uğraşıyoruz? Değerli kardeşlerim, neden? Neden Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisidir demiş? Neden? Çünkü üretmek yoksa, köylü yoksa bu millet yok. Bu memleket yok. Biz ürettikçe, bu bereketli topraklarda üretime devam ettikçe bir geleceğimiz var. Dikkat edin, uzunca bir zamandır, belki elli yıldır sürekli kan kaybeden bir sektör tarım. Sürekli güç kaybeden, sürekli üreticinin yoksullaştığı, sürekli dışarıya muhtaç olmaya başladığımız, ithalatın giderek daha çok arttığı bir ülkeye döndü Türkiye.
Bizim çocukluğumuzdan beri hep kendi kendine yeten bir ekonomi olmanın gururu vardı, iftiharı vardı. Biz bununla mutlu olurduk. Yerli malı haftaları yapılırdı. Yerli hayvan ırklarımız vardı. Yerli tohumlarımız, atalık tohumlarımız vardı. Hepsinden vazgeçildi. Hepsi geride kaldı, hepsi unutuldu, yok edildi. Bir avuç büyük sanayici, tarımda ithalattan kazanan sanayici kazançlarını büyütsünler diye küçük üreticinin yok olmasına seyirci kalındı. Dışarıya muhtaç olmasına, yoksullaşmasına seyirci kalındı. Onun için İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak göreve başladığımız günden beri birinci önceliğimiz tarım oldu. En öncelikli işimiz tarım oldu. O nedenle başka bir tarım mümkün dedik. Neden başka bir tarım diyoruz? Çünkü planlama yapılması lazım. Şu anda tarım politikalarında planlama yok. Üretici kendi kaderiyle baş başa, günü kurtarma telaşında kaygılı, geleceğinden kaygılı. Ama bu bir kader değil ve değişebilir. Onun için biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak küçük üreticimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Küçükbaş hayvan dağıtımı bizim çok akıllı muhtarımız, çalışkan muhtarımız çok güzel ifade etti. Dedi ki küçükbaş hayvancılık büyükbaşa göre daha ekonomik ve daha fazla kazandırıyor. Çünkü girdi maliyetlerini aşağı çekiyor. Tebrik ediyorum muhtarımızı. Çünkü böyle aydınlık bakabilen, böyle vizyoner muhtarlarımıza çok ihtiyacımız var. Eğer muhtarlarımız bu vizyoner ve bu ufukla çalışırlarsa o zaman Büyükşehir Belediyesi'nin muhtarlarımıza, köylerimize katkısı da çok daha fazla oluyor. Çünkü bizim tek arzumuz bu iyi niyetimizle çıktığımız yolculukta muhtarlarımızın desteğini arttırması. Ancak böyle olursa genç kardeşlerimizi üretmekle tekrar buluşturabiliriz. Emin olun ki sizlerle bir araya gelmekten, sizlerin güler yüzünü görmekten, heyecanla şahit olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Yeter ki sizin heyecanınız bitmesin, sizin üretme azminiz bitmesin, sizin toprakla, hayvancılıkla mücadeleniz bitmesin. İçiniz rahat olsun. Sıkıştığınız zaman İzmir Büyükşehir Belediyesi yanınızda olacak. Sizin nefes almanız için, gelecekten kaygı duymamanız için ne gerekiyorsa yapacağız. Ta ki bu milletin efendisi köylü olana kadar.
Tekrar atamızın dediği gibi bu milletin efendisi köylü olana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Yorulmayacağız, usanmayacağız, umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Çünkü Cansu gibi, Seher gibi kardeşlerim heyecanla, coşkuyla geliyorlar arkadan. Bu bereketli topraklarda üretmeye, huzurla, beraber kol kola el ele yaşamaya devam edeceğiz. Yoksulluğu bitireceğiz. Bu toprakların bereketinden, bolluğundan hep beraber eşit şekilde faydalanacağız.
Bu ekonomik krizde, bu kadar hayvancılığın dibe vurmuş olduğu Türkiye'de biz Bergama'da bunu başarabiliyorsak, el ele verebiliyorsak mutlaka çok daha iyisini yapabiliriz. Mera hayvancılığı ve küçükbaş hayvancılık Anadolu'nun en kadim kültürü. Bizim gastronomimizin en önemli unsurlarından biri. iki bin yirmi iki yılında Süt Konseyi inek sütüyle ilgili sekiz buçuk lira açıklamıştı. Kasım ayıydı sekiz buçuk lirayı açıkladıklarında. O zaman dolar on sekiz lira altmış kuruştu. Biz şu an iki bin yirmi üç yılını yaşıyoruz. Süt Konseyi başka hiçbir açıklama yapmadı. Süt piyasasını serbest bıraktı. dokuza satan var, ona satan var, on bire satan var. Biz üretici olarak alın terimizi serbest piyasada heba edilmesini istemiyoruz. Çünkü köylü varsa tarım devam edecek, ülke nefes alacak. Meralarda çobanlarımız olursa beslenebileceğiz. Şu an dolar yirmi iki lira. Sürdürülebilir bir tarımdan bahsetmiyorlar. üç sene önce yaptığımızın ne kadar faydalı bir şey olduğunu çok teşekkür ediyorum. Size söz veriyoruz. Meraları asla boş bırakmayacağız. Teşekkür ederim.
Günümüzde tarımın göz ardı edilmesine rağmen en büyük olmazsa olmazımız tarım. Ve küçükbaş hayvancılık inanın bizim kurtuluşumuz. Büyükbaş hayvandaki maliyetleri hepimiz biliyoruz. Son bir haftadır yem fiyatlarındaki artışlar, saman fiyatları belimizi büküyor. Ama küçükbaşta meraları alternatif olarak kullanmak için elimizde bir şans var. Mera, meraları ne kadar değerlendirebilirsek o hayvan girdilerini o kadar azaltıyoruz ve o kadar kazanabiliyoruz. Ve küçükbaş hayvancılık aslında bir, üç, beş çok çabuk üreyen bir hayvan. Ve ülkemizdeki eş sorununu en çabuk çözebileceğimiz bir hayvan. Ve ben buradan gerçekten Tunç Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Ben Cansu Ceylan. Genç üretici olmak istiyorum, genç çiftçi olmak istiyorum. Kendime bir hedef belirlemek istedim kısacası. Nasıl yapabilirim diye çıktım bu yola açıkçası. Üç hayvanla başlamak istiyorum. Bunu daha sonra çoğaltmak istiyorum. Yani hedefim bu. Üçle başlayıp daha sonra kırklar, elliler, belki de yüz, yüz elliler. Yani bunu istiyorum. Genç bir çiftçi olarak yani adımı buna yazdırmak istiyorum kısacası.
Hmm, Yani üretmek istiyorum. Yani dışarıdan bir şeyleri temin etmek istemiyorum. İlk önce kendimi kalkındırmak istiyorum. Daha sonra organik bir üretici olarak ticaret yapmak istiyorum yani. Bize bu katkıyı sağlayan öncelikle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer, Soyer Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben Seher Engin, yirmi sekiz yaşındayım. Yolun çok başındayım. Ama eğitimler sayesinde tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Küçük bir kızım var, buralarda koşturuyor. O daha çok organik ürünler yesin istiyorum. Tüm çocuklar yemeli. Ben kızım için en önce sağlıklı şeyler yesin diye bu yola baş koydum. Umarım başarabilirim, başaracağıma inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim. İlk olarak İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Koyunlarımızı üretmek, bakmak istiyoruz.
İyi ki heyecanınız var. Vallahi o kadar güzel ki iyi ki heyecanınız var. Evet.
Bizler de sizler kadar heyecanlıyız gerçekten. Başkanım olacaksın ve ilk koyunumuz.
Evet, merhabalar. Merhaba. dört yüz yetmiş bir kırk otuz altı,
Evet.
dört yüz on bir doksan bir sıfır dokuz,
Ve Sayın Başkanımız son koyunun numarasını söyleyecek.
dört yüz yirmi sekiz on bir doksan bir.
Tabii.
dört yüz altmış bir otuz on dört üç yüz yetmiş beş elli kırk beş.
Evet, bu ilk koyunumuzu... Evet. Söylemiştik, bugün bereketli bir gün. Yine hayvanlarımız da yanımızda. Evet, bu güzel fotoğraf karesiyle bu bereketli günü de ölümsüzleştirmiş oluyoruz.